Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün konuğumuz Ninja 250 SL. Şimdi arkadaşımız ufak bir kaza yapmış arkadaşlar. Motoru yatırmış. Daha önce de tabii yatmış motor. Şimdi bu yedek parça fiyatları alakalı konuşacağız. Şimdi biliyorsunuz Kawasaki'de maşallah yedek parça fiyatları çok hesaplı biliyorsunuz arkadaşlar. Sudan ucuz. <laughs> Hatta A101'de BİM'de bile parçasını bulabiliyorsunuz yani. <laughs> Şimdi şaka bir yana gerçekten hani parça çok pahalı. Şimdi olay ne? Şimdi motor yana yatmıştı arkadaşlar. Sola yatmıştı. Şimdi gidon yamulmuştu. Tamam mı? Şu gidon. Valla 2000 küsürdü değil mi Vedat? Şu gidonu sadece 2000 liraydı. Sadece demiri. Düzelttik. Gördüğünüz gibi dümdüz şu anda. Yine bu gidon da yamuktu arkadaşlar. Bunu da düzelttik. Arkadaşımızı 4000 liralık masraftan kurtardık. Bir. İkincisi motorun düşünce farın ayakları kırılmış ki daha önce de işlem yapmışlar fara. Fara da 6000 lira mı ne arkadaşlar? Ki bunun üstü görmeniz lazım ne halde. Bunlarda hastalık biliyorsunuz. Vernik atmalı böyle çıtır çıtır her yere böyle buz kırığı gibiydi. Farı söktürttük. Ayak yaptırttık, onu tamir ettirdik. Farı polisajla parlattık arkadaşlar boyacıya. Bu işlemde de arkadaşı 6.000 liralık masraftan kurtardık. Sonra ne yaptık? Kafa granajın şurasında bir çatlak vardı. Tamam mı? Şimdi ondan sonra kafa granajını söktük. Yine plastik kaynak tamiri yaptırttık ona. Ben boyatmadım ama orijinali bozulmasın diye. Şimdi yarın aynı boya kodundan boyacı şey yapacağım. Şuraya ben kendim rötuş yapacağım. Biraz uğraşacağım. Şimdi sticker falan yaptık da benim hoşuma gitmedi yani o kısım. Oraya şey yapacağım. Çünkü şurasında falan da var böyle bir şey. Burayı da şöyle bir rötuş boyasıyla geçeceğim bunları. Şimdi gömme sinyal sipariş ettim. Bunu iki tane gömme sinyal takacağım. Şuralarda yine pastacıyla da çıkarımız kadar çıkaracağız. Ondan sonra yine rötuş yapacağız. Çok pahalı çünkü bu parça. Yine 5700 lira mı ne arkadaşlar? Gene tamire gidiyoruz. Sonra ne? Motorun kafa demiri arkadaşlar yamuktu. Kafa demirini sorduk. 4000 lira dediler gene. Ne yaptık? Kafa demirini söktük. Düzelttik arkadaşlar onu da. Düzeltebilecek şeyse düzeltiyoruz. Tamam mı? Onu 4000 lira gene masraftan kurtardık. Ondan sonra ne yaptık? Maşa yamuktu. Motoru gidonu düz tutuyorduk. Lastik bu tarafa bakıyordu. Yine söktürttüm maşayı. Götürdük onu da, tornacımız var özel bu işle ilgileniyor. O, düzelirim dedim. Düzeltirim dedi. Onu düzelttirdik. Şu an gidon düzken artık onu da kurtardık. Maşası da arkadaşlar gene 3800 liraydı. Yani bu motoru mesela normalde servise gitseydi servis bu tarz şeyleri tabii değiştirmez, yani şey yapmaz, yani tamir etmez. Şimdi şöyle düşünün, 2 2 daha 4000 lira buradan alacaktı. Kafa granajını 3800 alacaktı. 7800 lira. Fara 6000 lira alacaktı. Kaç para yaptı? 13.600 lira mı? Sonra kafa demirini değiştirecekti. Gene 3000 küsur ona verecektik. 4000'e yakın. Sonra maşa gene 4000, yani 25.000 liraya yakın bir masraf çıkardı arkadaşlar.
Ama biz mesela bunu çok da ucuza mal ettik. Yani ne kadara mal ettik diye tabii soracaksınız tabii şimdi her zaman olduğu gibi. Ben şimdi bunun temel bakımlarını da yaptım abicim. Yağını, yağ filtresini ki Motul'le değiştirdik. Orijinal filtre aldık. Yağını, yağ filtresini değiştirdik. Ondan sonra antifriz sıvılarını değiştirdik. Fren hidroliklerini falan değiştirdik. Bütün her şey içerisinde hani bakımlarıyla beraber ki yarın gömme sinyal lazım. Onlar da içinde arkadaşlar. 2300 liraya hallettik hepsini toplam. Ki bu zaten yani yaptığım şeyin yarısından fazlası malzemeciye gitti, tamircilere gitti, maşa tamircisine gitti, kaynak tamircisine gitti. Yok farı ayrı parlattırdık falan. Şimdi sanayide işte yaptırmak zor. Sadece şunu adam 200 lira aldı parlatmaya yani. Düşünebiliyor musunuz? Artık hani artık kimse 30 lira 40 lira iş yapmıyor. Ama arkadaşım motorunu düzgün hale getirdik. Yarın da şöyle bir rötuş boyasıyla hani şuraları şöyle bir geçsem şöyle şeyle. O benim işim. İnce işleri severim biliyorsunuz ben. Şu kısımları falan böyle bir şeyle geçeriz. Motor şu an ekspertizden geçer yani. Ön takımda falan çünkü bir şey yok artık yani. Şimdi granajlı motorun tehlikesi bu işte arkadaşlar. Düştüğünde hep anlatıyorum. Hemen şu gidon, manet, yan granajlar, kafa granajı, kafa demiri yamulur. Ondan sonra farın ayakları kırılır. R25'çiler de bulur bunu, bilir. CBR 250'ciler de bilir. Racing motorda hastalıktır. Ve yüksek, Kawasaki'de çok yüksek rakamlar çıkıyor. Ama yani Kawasaki'de yani şu motorda güzel motor ya. Vallahi billahi. Çalışmasını falan duyursanız sesini falan bak göstereyim hatta size. Çok steril çalışıyor alet. Boşta mı? Vedat, şu gaz kolu biraz takılıyor gibi abicim. Şunu bir ayar çekelim. Baksana şey yapıyor. Takım kendi gaz veriyormuş gibi. Onu düzeltmiş ya, onu şey olmadı herhalde. Onu halledelim abicim. Tehlikeli. Görüyor musun? Biraz şey yapıyor, kasıyor azıcık. <coughs> Bunlar da gene 55-60 bin lira istiyorlar arkadaşlar. Bunlar da geçen sene 25-30 bin bandında doluydu. Şimdi tabii piyasa yükselince millet de istiyor gayri ihtiyari. Sonuçta 250 cc motor Kawasaki yani. Ama dediğim gibi yedek parçası çok pahalı abi yani inanılmaz. Geçen sene şu kütük sadece 1800 liraydı şurası, şu kısım yani. Plastik parçayı niye bu kadar pahalı para istiyorlar onu anlamış değilim. Ama genel itibariyle motor çok güzel. İşçilik kalitesi falan güzel. Öyle yani tamir ediyoruz arkadaşlar. <laughs> Mümkün olunca tamir ediyoruz. İnsanları masraftan kurtaralım istiyoruz yani. Olay budur. Görüşmek üzere, saygılar.